Arkadaşlar merhaba, İngilizce hikayeler ve çeviri serimizi devam ettiriyoruz. Ve bugün klasiklere bir geri dönüş yapacağız. İngiliz Edebiyatı'nın çok büyük isimlerinden Virginia Woolf'un A Haunted House, Hayaletli Bir Ev isimli hikayesini birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Önce kelimeleri şöyle bir elekten geçireceğim. Kelimelerle ilgilenmeyen arkadaşlar videoyu ilerletebilirler ve direkt çeviri kısmından başlayabilirler. Door shutting, kapıların kapanması. Lift, kaldırmak demek arkadaşlar. Burada tabii çekimlenmiş hali. Lift kaldırmak. Ghostly, ghost hayalet demek ama ghostly uhrevi demek arkadaşlar. Uhrevi. Murmur'a bakıyorum. Murmur mırıldanmak demek. Murmur. Whisper fısıldamak demek arkadaşlar. Whisper. Drawing the curtain, draw çekmek. Curtain da perde. Tabii draw'un kara kalem çizmek anlamı da vardır. O ayrı ama perde ile birlikte kullanıldığında drawing çekmek anlamını alacağız. Drawing the curtain, perdeyi çekmek. Certain kesin, emin demek arkadaşlar. Belirli demek. On the margin, margin kenar, uç demek. On the margin de kenarda. Rise artmak, yükselmek anlamına gelen kelime. Evet, bubble, bubble normal şartlar altında arkadaşlar balon, baloncuk demektir. Ama bunu fiil olarak kullandığımızda kabarmak, fokurdamak anlamlarına gelir. Bubble. Hum, uğultu, hum. Threshing machine, threshing machine, harman makinesi, threshing machine. Upstairs, üst kat, üst kat. Loft'un bu hikayede kullanım anlamı tavan arası olacak arkadaşlar. Loft. Still, still'in de çeşitli anlamları var. Hala anlamına gelebilir. Durağan anlamına gelebilir. Burada durağan anlamında kullanacak muhtemelen hikayede. Slip, kaymak demek. Fiil olarak kullanılmış burada. Slipped, ed takısını almış. Drawing room, drawing room arkadaşlar room'la beraber kullanıldığında drawing room kabul salonu, misafir odası anlamına geliyor. Window panes, pencere camları, window panes. Reflect, yansıtmak demek, reflect. Reflektörden aklınıza gelebilir örneğin. Spread, yaymak, yayılmak, geçişli ya da geçişsiz oluşuna göre. Spread about the floor, yere, zemine yayılmak anlamında. Hung upon the walls, duvarların üzerine asılı. Hung upon the walls. Arkadaşlar işte pendant var. Pendant da asılı demek.
Thrush'a bakıyorum. Thrush, ardıç kuşu demek. Tabii bunu ben arkadaşlar çok fazla şey sevmiyorum. Yani telaffuzu çok böyle abartmayı sevmiyorum okurken. Bunu zaten hissetmişsinizdir. Yani çok ön plana çıkarmayı da sevmiyorum. Yoksa telaffuz edemediğimden de değil. Bu işin eğitimini aldım zaten yeterince ben. Ama fazla şey istemiyorum. Yani çok huzursuz oluyorum telaffuzu ön plana çıkartınca. Burada T ile H yan yana geldiği zaman bunu peltek bir S şeklinde söyleyeceğiz. Mesela thrush diye söyleyeceğiz. Bunu yapmak için de arkadaşlar alt ve üst dişlerinizi birbirine çok yakın tutun. Alt ve üst dişlerinizi ve dilinizin ucunu oraya değdirerek, o aracığa değdirerek incecik araya T demeye çalışın. Bunun peltek bir T'ye F ile S karışımı bir sese dönüştüğünü göreceksiniz egzersiz yeterince yaparsanız. İngilizce'de şu T ve H sesleri bir araya geldiği zaman büyük çoğunlukla böyle okunuyor. Thrush. Bu da ardıç kuş demek. Pulse, nabız, nabız. Beat, çarpmak. Fade arkadaşlar solmak demek. Fade. İşte span var. Span da incelmek demek. İncelmek. Bunu metinde daha iyi oturtacağız. Beam, hüzme. Beam of sun, mesela güneş ışığının hüzmesi var burada. Seal, mühür, fiil olduğunda mühürlemek demek. Seal. Sought, seek, araştırmak fiilinin ikinci hali. Sought. Roar up, kükremek arkadaşlar. Roar up. Stoop var. Stoop da eğilmek, bükülmek anlamında kullanılan bir fiil. Splash, sıçrama, sıçratmak. Stiff, sert demek. Sert, katı anlamları var stiff'in. Seek, işte demin sought şeklini görmüştük ikinci halini. Araştırmak demek seek. Cease, kesilmek, son bulmak anlamı var cease'in. Ghostly, uhrevi, uhrevi. Shield, kalkan, fiil olduğunda kalkan yapmak. Mesela ellerini kalkan yapmak. Lantern da arkadaşlar fener demek. Ponder'a bakıyorum. Evet. Yani ponder düşünmek demek arkadaşlar. Düşünceye dalmak, düşünmek. Lid de göz kapakları. Şimdi birlikte hikayemizi çevireceğiz arkadaşlar. Başa geliyorum. A Haunted House. Hayaletli bir ev by Virginia Woolf. Virginia Woolf tarafından yazılmış bir hikaye. Yazarımız 1882 ve 1941 yılları arasında yaşamış edebiyatın büyük isimlerinden.
Whatever hour, whatever her ne olursa olsun demek. Whatever hour you woke, yani saat kaçta uyanırsanız uyanın. There was a door shutting. Bir kapının kapanma sesi vardı. Door shutting. From room to room, odadan odaya they went. Onlar geçtiler. Hand in hand, el ele. Lifting here, işte burada kaldırarak. Opening there, ya burada bir şeyi kaldırarak, lifting here. Opening there, orada bir şeyi açarak. Making sure, ama şunu emin kılarak, yani bu hareketler neticesinde emin oluyorsunuz ki a ghostly couple, onlar uhrevi bir çiftti. Yani manevi alemde <clears throat> manevi aleme ait bir çiftti. Here we left, she said. Burada ayrıldık dedi kadın. And he added, ve ilave etti. Oh, but here tool, ama alet burada. It's upstairs, üst katta. Yok, burada adam ilave ediyor. Here we left it, she said. Burada ayrıldık dedi kadın ya da burada bıraktık dedi kadın. And he added, ve adam ilave etti. Oh, but here tool, ama alet burada. It is upstairs, she murmured. O üst katta diye mırıldandı kadın. And in the garden, ve bahçede, he whispered. Adam fısıldadı. Quietly, sessizce, quietly, they said, onlar söylediler. Or we shall wake them. Yoksa uyandıracağız onları dediler. But it wasn't that you woke us. Şimdi yazar giriyor söze. But it wasn't that you woke us, ama uyandırdığınız biz değildik. Oh no, hayır olamaz. They are looking for it. Onu arıyorlar. They are drawing the curtain. Perdeyi çekiyorlar. One might say it. Yani seslere bakarak bir insan perdeyi çektiklerini söyleyebilir. And so read on, ve bu şekilde so read on okumaya devam ediyorlar. A page or two, bir ya da iki sayfa. Now they have found it. Şimdi buldular onu. One would be certain. Yani emin olabilirdiniz diyor. Stopping the pencil on the margin. Kalemi on the margin, kenarda yani satır sonunda durdurarak. And then, ve sonra, tired of reading, okumaktan yorgun düşmüş bir şekilde, one might rise, bir insan yani birisi kalkabilirdi, and see for oneself, ve kendi adına görebilirdi, the house all empty, Yani burada tabii şöyle çevirmek gerekecek bunu. And then tired of reading, ve okumaktan yorgun düşmüş bir şekilde kalkabilirdiniz. And see for oneself, ve şunu fark edebilirdiniz. The house all empty, ev bütünüyle boş. The door standing open, kapılar açık duruyor. Standing open. Only the wood pigeons, sadece tahta güvercinleri. Bu bir tür güvercin arkadaşlar. Bubbling with content, yani memnuniyet içerisinde, hallerinden memnun, kabarıyorlar. Bubbling with content. And the hum of the threshing machine, ve şunu duyabilirdiniz. Uğultusu, the threshing machine, harman makinesinin uğultusunu, sounding from the farm, çiftlikten gelen. What did I come here for? Buraya ne için geldim? What did I want to find? Neyi bulmak istedim? My hands were empty. Ellerim boştu. Perhaps it is upstairs then. Belki de üst kattadır öyleyse. Then öyleyse. The apples were in the loft. Elmalar tavan arasındaydı. And so down again. Ve sonra gene aşağıda. The garden still as ever. Bahçe sakin, sakin, durağan, as ever. Her zaman olduğu gibi. Only the book had slipped into the grass. Sadece kitap had slipped, burası past perfect, kaymıştı, into the grass, çimlere kaymıştı kitap. But they had found in the drawing room. Ama misafir odasında buldular. Not that one could ever see them. Kimse göremezdi onları. Bakıyorum. Evet, not that one could ever see them. The window panes reflected apples. Pencere camları yansıtıyordu elmaları. Reflected roses. Gülleri yansıtıyordu. All the leaves were green in the glass. Camda all the leaves, bütün yapraklar yeşildi. If they moved in the drawing room, eğer onlar misafir odasına geçerlerse, the apple only turned, elma sadece dönerdi. Only turned its yellow side. Elma sadece sarı kısmına gösterirdi. Only turned, evet, sadece sarı kısmına dönerdi. Yani onların misafir odasına geçtiklerinde elmanın sarı kısmını görebiliyorlar. Yet the moment after, yine de bir sonraki anda, if the door was opened, eğer kapı açılırsa, spread about the floor, yere yayılmış, hung upon the walls, duvara asılmış, pendant from the ceiling, tavandan sarkıyor. What? Ne? My hands were empty. Ellerim boştu. The shadow of a thrush, bir arduç kuşunun gölgesi, Crossed the carpet, halıyı geçti. From the deepest wells of silence, well kuyu demek arkadaşlar, su kuyusu. Hani deriz ya derin kuyular. From the deepest wells of silence, of'lu tamlamada sondan başa döneceğiz. Sessizliğin en derin kuyularından the wood pigeon, tahta güvercini, drew its bubble of sound. Çekti çıkardı diyor. Kabararak çıkardığı sesi. Drew its bubble of sound. Safe, safe, safe. Güvenli, güvenli, güvenli. The pulse of the house beat softly. The pulse of the house, gene of'lu bir tamlama. Evin nabzı yumuşakça, hafifçe çarpıyordu. The treasure buried, gömülü hazine. The room, oda. The pulse stopped short. Nabız kısa bir süre için durdu. Oh, what was the buried treasure? Neydi gömülü hazine? A moment later, bir an sonra the light had faded, ışık solmuştu. Past perfect, mişli geçmiş zaman. Out in the garden, dışarıda bahçede mi? But the trees spun darkness, ama ağaçlar karanlığı, arkadaşlar spun hani lif lif ayırmak anlamındadır. Yani ağaçlar karanlığı ince ince lif lif kesiyordu. For a wandering beam of sun. İşte güneşin bir hüzmesi, ışık hüzmesi nedeniyle wandering, evet tamam, wandering beam of sun, gezinmekte olan bir güneş hüzmesiyle ağaçlar karanlığı ince ince kesiyordu. So fine, çok güzel, so rare, çok nadir, coolly, serince, sunk beneath the surface, yüzeyin altına batıyordu. The beam I sought, benim işte aradığım, araştırdığım ışık hüzmesi, always burned behind the glass, daima yanardı behind the glass, camın arkasında. Death was the glass. Ölüm camdı. That was between us. Aslında buradaki şöyle dikkat ettiğim zaman şunu da görebiliyorum. <clears throat> Bardağı kastediyor arkadaşlar. Yani bir ışık hüzmesi giriyor. İşte ağaçların yaprakları böyle sallandıkça, dalgalandıkça o İnce ışık hüzmeleri yaprakların aralarından evin içine giriyor. İşte gezinmeye başlıyor. Evet ve yüzeyin altında da serince son buluyor. The beam I sought, işte benim aradığım ışık hüzmesi daima burned, yanıyordu behind the glass diyor. Bardağın arkasında. Yani o ışık hüzmesi bardağın arkasına da o şekilde vuruyor. Death was the glass. Bardak ölümdü. Death was between us. Ölüm aramızdaydı. Coming to the woman first. Önce kadına gelerek. Hundreds of years ago. Yüzlerce yıl önce. Leaving the house. Evi bırakarak, evden ayrılarak. Sealing all the windows ve bütün pencereleri mühürleyerek. The rooms were darkened. Odalar karanlıklaştı. He left it. Adam terk etti onu. Kadın ölüyor, adam evi terk ediyor. Left her. Kadını terk ediyor. Went north. Yani nedir? Kadın ölüyor, adam evi terk ediyor. Hani yazarın burada söylemek istediği, kadın da o evde ölen bir kadın ve kadını terk etmiş oluyor. Went north, evi terk edince kuzeye gitti. Went east, doğuya gitti. Saw the stars, yıldızları gördü. Turned into southern sky. Evet, güney kesiminin gökyüzünde dönen yıldızları gördü. Sought, seek, aramak, araştırmak fiilinin ikinci hali. Sought the house, evi aradı. Found it dropped beneath the dawns. Buldu diyor onu şafakların altında. Safe, safe, safe. Güvenli, güvenli, güvenli. Ya da güvende, güvende, güvende. The pulse of the house beat gladly. Evin nabzı memnun bir şekilde attı. The treasure yours. Sizin hazineniz. The wind roars up the avenue. Rüzgar bulvarda yükseliyor, ya kükrüyor. Trees stoop. Ağaçlar eğiliyor, bükülüyor. And şöyle, stoop eğilmek, bend de bükülmek demek. Ağaçlar stoop and bend this way and that. Yani this way and that de bir o yana bir bu yana eğiliyor ve bükülüyor. Moonbeams, ay ışığı hüzmeleri, splash sıçrıyor and spill ve dökülüyor wildly in the rain. Yağmurda vahşice. But the beam of the lamp, ama lambanın hüzmesi falls straight from the window. Direkt pencereden düşüyor. The candle burns stiff and still. Mum yanıyor. Katı ve durağan. Yani Burada tabii mum yanıyor, stiff and still dedi. Yani still'in durağan anlamı var. Bunu nasıl almış olabilir? Yazar nasıl söylemiş olabilir? Biraz da onu tahayyül etmek, hayal etmek lazım. Yani dimdik duruyordu mum, stiff. Onu böyle kabul edeceğiz. Ve and still ve sessiz, sedasız öyle duruyor. Öyle almak lazım diye düşünüyorum şu an. Wandering through the house, evin içerisinde gezinerek, opening the windows, camları, pencereleri açarak, whispering not to wake us, bizi uyandırmamaya çalışarak, the ghostly couple, uhrevi çift, seek their joy. Arıyorlar, arıyorlar. Tabii joy eğlence, yani zevk, huzurlarını arıyorlar. Here we slept, she says. Burada uyurduk, diyor kadın. And he adds, ve adam ilave ediyor. Kisses without number. Sayısız öpücükler. Walking in the morning, sabah yürüyüşleri. Silver between the trees, ağaçların arasındaki gümüş. Upstairs, üst kat. In the garden, bahçede. When summer came, yaz geldiğinde. In winter snow time, kışın kar zamanı, kar yağdığında. The doors go shutting far in the distance. Kapılar kapanmaya devam ediyor uzak bir mesafede. The doors go shutting far in the distance. Gently knocking, hafifçe vurarak, like the pulse of a heart, bir kalbin nabzı gibi. Nearer they came, yaklaştılar. Cease at the doorway, ve kapı eşiğinde, kapıya yakın son buldular. The wind falls, rüzgar düşer. The rain slides, yağmur kayar. Silver, gümüş şeklinde, down the glass, bardaktan aşağı. Our eyes darken, gözlerimiz kararır, koyulaşır. We hear no steps beside us. Yanımızda hiç ayak sesi duymayız. We see no lady spread her ghostly cloak. Biz görmeyiz hiçbir hanımefendi uhrevi pelerini seren. Spread her ghostly cloak. His hands shield the lantern. Adamın elleri kalkan olur fenere. Look, he breathes, breathes, breathes. Bak, o soluyor. Sound asleep. Uyuyakalmış. Yani uyuduğunun sesi geliyor. Uykuda olduğunu anlıyoruz sesinden. Sound asleep. Love upon their lips. Aşk dudaklarında.
Onların dudaklarında. Stooping, eğilerek, holding their silver lamp above us, ve tutarak gümüş lambalarını üzerimizde, long they look and deeply, uzunca onlar bakıyorlar derinden. Long they pause, uzun süre duruyorlar. The wind drives straightly, rüzgar direkt esiyor. The flame stoops slightly, alev eğiliyor hafifçe. Wild beams of moonlight, evet, ay ışığının yaban ışık hüzmeleri ya da vahşi ışık hüzmeleri. Artık bunu yani wild vahşi anlamı var, yaban anlamı var, doğaya ait anlamı var. Nasıl almak isterseniz arkadaşlar. Cross geçiyor, both floor and wall, hem zemini hem duvarı, and meeting ve buluşarak, stain the faces bent, eğilmiş yüzleri lekeleyerek, the faces pondering, düşünen yüzleri, the faces that search the sleepers, uykudakileri araştıran yüzleri, and seek their hidden joy, ve araştırıyorlar gizli zevklerini, their hidden joy. Safe, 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 güven, güvenli, güvenli, güvenli. The heart of the house beats proudly. Evin kalbi gururla atıyor. Long years, uzun yıllar, he sighs diye adam içini çekiyor. Again you found me. Gene buldun beni. Here, burada. She murmurs diye mırıldanıyor kadın. Sleeping in the garden, uyurken. In the garden reading, bahçede okurken. Laughing, gülerken. Rolling apples in the loft, tavan arasında elmaları yuvarlarken. Here we left our treasure, burada biz hazinemizi bıraktık. Stooping, eğilerek, their light lifts the lids upon my eyes. Onların ışığı göz kapaklarımı kaldırıyor. Evet, lifts the lids upon my eyes. Gözümün üzerine inen göz kapaklarımı kaldırıyor. Safe, safe, safe. Güvenli, güvenli, güvenli. The pulse of the house beats wildly. Evin nabzı vahşice atıyor. Waking, uyandırarak. I cry, çığlık atıyorum. Oh, is this your buried treasure? Sen misin gizli hazine? The light in the heart. Kalpteki ışık. Bir başka hikayede, öyküde buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.